Erva telefon hattımızdaymış. Hadi bir günaydın de. Allah Allah. Tamam, Erva telefon hattımızda deyince kapatmış. Konya'dayım, İstanbul'a doğru geliyorum. Kocamı istemiyorum, sonunu okuyamıyorum. Ne?
Necmettin benim için Amerika'dan geldi, onunla evleneceğim.
Aman en güzel yerini yazmışlar, okunmuyor. Necmettin benim için Amerika'dan geldi, onunla evleneceğim. He, Erva demek o da kafayı kırmış biraz. Şimdi buna da daha uygun bir laf bulamıyorum. Bu hani şeycilere, bu büyücülere, cincilere, üfürükçüyü. Onu da benim eşim buldu. Biz polis camiası üfürükçü denirmiş.
Şimdi
Bunlara ne diyorlar bilmiyorum ya. Buna da bir şey varsa bana söyleyin.
Yani
Buna ne diyeyim bilemiyorum.
hayır, evlenecekse başkasıyla da boşanır. Bunun yolu var, yöntemi var.
ilk defa söylüyor ama şu an.
Ha?
Eşine söyler olayı.
İlk defa şu an bir erkekle olduğunu söylüyor abla. Bana şimdiye kadar hep bir ablayla olduğunu söyledi. Ama ben onun Necmettin'in olduğunu biliyordum.
Necmettin nasıl Amerika'dan gelmiş ya? Nasıl böyle bir uluslararası bir şey yani? Ve Hatay'da mı buluşuyorlar yani? Hatay zaten medeniyetlerin buluştuğu yerdir de. Yani Necmettin Amerika'dan gelmiş. Hüseyin de Almanya'dan gelmiş. Şimdi ben, bunlar normal değil, o yüzden söylüyorum yani, çok açıklaması normal şeyler değil. Sen eşinden hiç Almanya'da şüpheleniyor muydun? Telefondan, mesajlaşmadan.
Ya anneme gitmiş. Demiş ki galiba Hüseyin benden şüpheleniyor demiş.
He. He.
Aldattığımı düşün, aldatıldığını düşün, aldatıldığını hani o aynen.
Sen aldatıldığını düşünüyormuşsun. He. Düşünüyor muydun?
Ya birkaç kez böyle hani şeyler oldu ama normal yani.
Normal değil oğlum, ne oldu yani? Öyle bir koca öyle karısından normalde şüphelenmez yani.
Ya bir fake hesap gördüydüm sadece. Fake hesap gördüydüm.
He.
Ama anlattı işte. İnandım ondan sonra. Bitti konu orada.
Ne oldu Kadriye, gene kapandı mı ya? Naim'e bir sorun bakayım. Kocasıyla konuşmak istemiyor. Tam benle konuşsun.
Dün akşama kadar beni arayıp duruyordu ne olur çıkma diye.
Tam benle konuşsun o zaman. Hay Allah'ım yarabbim. He. Naim mi konuşuyor? Tamam, siz bir bağlayın yayını Erva. Erva. Benimle konuş kızım.
Hayır.
Erva günaydın, benimle konuş kızım. Günaydın. Kocam alkol ve madde kullanıyor, onu istemiyorum. Necmettin benim için Amerika'dan geldi, onunla evleneceğim. Allah Allah.
Yalan.
Kimmiş bu Necmettin ya? Necmettin de Amerika'dan geldi. Ya şunun için söylüyorum. Hatay şu an, Hatay'dan misafirlerimiz vardı. Anlatmadılar mı yani? Kendi dertlerini ağlaya ağlaya. Yani tabii biz burada yayında birçok onu izlemedik. Reklam arasında insanlar ağlaya ağlaya kendilerine evler yapmaya çalışıyorlar. Konteynerler yapmaya çalışıyorlar.
Kendi yaralarını zor sarıyorlar zaten.
Ha yani çok güzel söylüyor. Kendi yaralarını sarmaya çalışan bir şehre.
Evet.
Şimdi sen bebeğinle Amerika'dan da Necmettin gelip nereye gidiyorsun siz yani? Konuşuyor mu gene Naim? Ne anlatıyormuş?
Çok sağlıklı bir davranış değil ama ya.
Ha, ben yayına bağlanmam, sadece gelir bebeği veririm diyormuş. Ha, bebeği veriyor.
Bebeğimi versin o zaman.
Ha. Çok hararetli konuşup anlatıyormuş. Bebeği veririm diyormuş.
Abla rahatsız ya. Kafası yerinde değil abla. Tam da niye annesinin yanına gitmedi o zaman? Niye her zaman bana yazdı geleceğim geleceğim diye? Hani kaçıyorsun da o zaman evleneceğin de o zaman beni niye ayakta uyutuyorsun? Yazışıyorsun geleceğim, özledim mi aşkım beni, ben seni çok özledim aşkım. Hani bunları niye yazıyorsun o zaman bana?
Yazıyor mu sana öyle şeyler?
Yazdı abla. Özlüyorum, korkuyorum, senden utanıyorum. Hani böyle şeyler yazan kişi o zaman şimdi burada niye böyle şeyler diyor? Tuhaf.
Peki sana hiç Necmettin, sen sormadın mı Necmettin ona?
Sordum.
Ha, ne diyor?
Yok dedi, yalan dedi. Yani hep galiba bir kapı açık bırakmak istedi.
Ama
Her şeyi de düşünüyorum abla, bilmiyorum yani. Ayrılmak istiyorsan niye gelmedi direkt bana? Ben ya birkaç kez kavgalarımız oldu. Ayrılma şeyi geldi. 15 dakika 20 dakika sonra barıştık. Ya o zaman niye söylemedin ayrılmak istediğini? O zaman da gidebilirdik, boşanabilirdik. Niye gizli saklı yaptın bunları?
kaç yıllık evlisiniz?
2. Ha, o beni ayarladı.
2 yıllık evlilikte boşanma mı konuşuyorsunuz ya?
Hayır yani o, hani kavga oluyor.
He.
Ya ben istemiyorum artık falan filan. Ama 20 dakika sonra sarılıyoruz birbirimize, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Ya ama o zaman diyorum ki ne? Gizli saklı işe ne gerek var? Sen boşanmak istiyorsan tamam, boşanalım. Ya niye kaçıyorsun? Niye benden kızımı alıyorsun hani?
Hatta mıymış? Erva.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu bağlanacağım bağlanmayacağım yapıyorsun? Bebiş nerede?
Yanımda.
Sen neredesin?
Türkiye'de.
Tam Türkiye Hatay'da mısın yani?
Yo.
Konya'da mısın?
Evet.
Konya'da Necmettin'in yanında mısın?
Evet.
Tamam. Necmettin Konyalı mı?
Aa diye bir şey yok.
Necmettin Konyalı mı?
Hayır ama ben konuşmak istemiyorum.
Kızım konuşmak Ha.
Ben çocuğu getireceğim babama.
Ha.
Babası burada değil.
Babama veriyordum, almadı. Kaç defa dedim al diye.
Hayır, yalan söylüyor.
İyi de baban senin niye alsın bebeğini? Burada babası var, babasına vereceksin o zaman.
Ne alaka bebeğim?
Müge abla ben onun imzası olmadan Almanya'ya götüremiyorum. O benim imzası olmadan, benim imzası olmadan o
Ay ben kapatıyorum.
Doğru.
Avusturya'ya gidemiyordu. Benim imzamla gitti.
Doğru.
Hani ama ben Avusturya'ya gidecek diye biliyordum. Şimdi bak direkt yine kapattı. Kafa.
Ha?
Aynen o da var abla ya, niye ağlıyorsun sen? Gitmeyeyim dedi ya bana. Gitmeyeyim dedi istiyor. Ben senin bu kadar kötü olacağını bilmiyordum dedi.
Demek ki kararsız kaldın.
Bir keresinde annesi Gil'le İstanbul'a gitti. O kadar şey olmadı. Ama o zaman içim rahattı. Annesi Gil'in yanındaydı. Bir de o zaman kimseye söyleme dedi Avusturya'ya gideceği zaman. Annesine söylemedim. Benim annem Gil'lere Almanya'da Köln'e akrabalarını ziyarete gidiyor dedim. Herkese yalan söyledim. Benim arabam bozuk gelemiyor size ziyarete dedim. Herkese yalan söylemek zorunda. Uçağa bir bindiler abla, benim ellerim, ben kendime gelemiyorum. Uçak bir düşse bir şey olsa ben nasıl hani bunun vebalini yaşayacağım diye bunu yaşıyorum. Ya uçağa binmeden diyor ki bana Senin bu kadar kötü olacağını ben bilmiyordum. Hüngür hüngür ağladı, gitmeyeyim dedi o zaman. Yani ben diyorum o zaman gitme deseydim gitmeyecek miydi? Hani bunları bilmiyorum işte.
İzliyor seni seslen Erva'ya.
Ben çok seslendim abla. Yani ben dedim yüzleşelim dedim. Yüzleşelim dedim ya. Erva... Bilmiyorum abla. Çok şoktayım. Ben bunu söyleyeceğini hayatta düşünmezdim. Ben inandıramadıydım şimdiye kadar kendimi. Halen böyle şey yapıyordum da. Şu an kendisi kendi ağzıyla şu ana kadar ilk defa söyledi. Hep ablasındayım dedi. Abladayım, bir abladayım dedi. Şu an telefona bağlanıp ilk defa söyledi. Ve ben halen tehdit altında olduğunu düşünüyorum Erva'nın. Halen bunun kendisinin söylediğini düşünmüyorum. Halen ellerinde ne varsa bir şey mi var? Telefonda bir kayıt mı var? Ne var bilmiyorum ama Erva'nın halen tehlike altında olduğunu düşünüyorum. Yoksa ya insan hattını kırar bir daha bana yazmaz. Ben nereden bulacağım? Seni nereden bulacağım Hatay'da?
Peki tehdit altında olsa o telefonunu nasıl kullanıp seninle yazışacak?
Yazdırıyor. Bir sor bakalım ne yapıyorlar? Televizyona gidiyorlar mı? Şunu yapıyorlar mı?
Yazdırıyor seni özlüyorum diye mi yazdıracak yanındaki tehdit altındaki adam?
He, aynen geleceğim. Televizyona çıkma.
Hayır, Erva'yı tehdit altında tutmasının ne gibi bir nedeni olabilir? Mesela Erva yani bir fizik profesörü de şifre mi yazıyor yani? Niye Erva'yı tutsun? Erva ile beraber olmak için tutacak. Onun beraber olduğu adam niye sana seni özlüyorum diye yazdırsın?
Şimdi şöyle bir şey, şimdi şöyle bir şey var.
Ha. Nasıl?
Hatay'a gittiklerinde annesinin annesi olduğuna inanmadılar. Babasının babası olduğuna inanmadılar. Dayısının dayısı olduğuna inanıyorlar.
Kim inanmadı?
Oradaki Necmettin kişi. Babasının babası
Bu kaç yaşındaymış bu Necmettin? Senin yani kayınpederin görmüş mü Necmettin'i?
görmüş, karşımda oturdu diyor. Böyle böyle el hareketleri yapıyordu bana diyor. Saygısızca benden konuştu. Sen konuşmayacaksın diyordu.
Kaç yaşın?
Sen Erva'dan 10-15 yaş büyüktür.
Nasıl tanışmışlar, ne demiş?
Erva'ya hatta sordum. Sen o Necmettin kaç yaşında dedim. O çok büyük dedi.
Nasıl tanışmışlar?
Fake hesaptan.
Sosyal medyadan.
Aynen.
Ne demiş başka Naime? Ne oldu gene bağlanmıyor? Bu da ne? Kızım bir şey söyleyeceğim ya. Ne öyle bağlanıyorum bağlanmıyorum, kapatacağım kapatmayacağım. Yani ne numaraları bunlar böyle, ben hiç hoşlanmam yani. Yaptıysan bir şey çıkarsın delikanlı gibi. Bu çocuk burada tir tir titriyor. Söylersin bu senin nikahlı kocan. Çocuğunun babası. Ben yok çocuğumu babasına bırakacağım. Babama bırakacağım. Sen çocuğu babana bıraktığında bu adam bunu nasıl alacak, Almanya'dan dışarı çıkaracak?
Ben yabancı bir erkekte kalmasını istemiyorum bir kızımın.
Olmaz, bence de olmaz ya. Hiç sağlıklı bulmadım ben bu anlatılanları. Ne demiş başka Naime? Babası nerede ki Ervan?
Babası Almanya'da ya. Babası Almanya'da.
Babası daha Hatay'a gitti, vermediniz. Niye orada vermediniz o zaman?
Nasıl babası Hatay'a gidiyordu? Kızıyla konuşamıyor mu?
Hayır, göstermiyorlar. Göstermediler. Ne kızımı gösterdiler ne Erva'yı gösterdiler. Evlilik cüzdanını gösteriyoruz. Resimlerimizi boy boy gösteriyoruz. İnanmıyorlar. Ya inanmak değil. İnanıyor, biliyor çünkü her şeyi Necmettin. Ama onun arkasındakiler bilmiyor. Akrabaları bilmiyor. Ondan korktular benim buraya çıkmamdan. Rezil olmaktan korktular. Anlıyor musun? Onlar namustan bahsettiler abla orada. Biz evliyiz dediler. Nikahlı karım dedi. Siz şu an namussuzlukla yapıyorsunuz dedi. Ama sen ne yapıyorsun şu an Necmettin? Sen evli bak bir kadın, benim kızımı şu an kendi evinde tutuyorsun. Ayıp, günah. Hani şerefin biraz varsa sen çık o zaman konuşmaya. Bir de abla ben inadına
Yani manavdan domates alıyormuş gibi oradan oraya gidiyorlar. Sonra benim namusum, senin namusun.
9 aylık bebek ya.
E bunun çocuğu var her şeyden önce.
Oradan oraya sürüklemek olur mu? Dayı tir tir titriyor diyor kızın ya. Diyor tir tir titriyor diyor. Senin kızın sağlıklı büyümüyor şu an diyor orada.
Bebek mi?
Bebek. Bana param yok diyor. E paran yoksa nasıl mama alıyorsun? Nasıl bez alıyorsun? Benden para istediler.
Verdin mi?
Vermedim. Ben 2 kez bilet aldım abla. Beni işten attılar, ben buraya geldim.
Siz nasıl evlendiniz? Ya severek mi evlendiniz?
Benim dükkanıma geldi. Benim nargile dükkanım vardı.
He.
O beni beğendi, o bana ulaştı. Arkadaşından doğru ulaştı. O yine sahte hesaptan doğru ulaşıldılar bana.
Ha, sosyal medyadan ha.
Aynen bana yazdılar. Arkadaşım senin dükkanına geldi falan. Seni çok beğendi, seninle tanışmak istiyor. Tanışalım dedim. Kim falan filan. Ondan sonra yazışmaya başladık. İlk buluşmamız. Yani ruh ikizimi buldum dedim. Hani ilk görüşte. Yani ilk defa aşık olduğumu hissettim. Halen de öyle düşünüyorum. Çünkü Erva'nın hareketleri aynı benim gibi hareketler. Yani şu anki hareketleri bile onun aynı hareketleri. Ya onun geçici bir durum o. Geçici şu an o kafası yerinde değil. O şu an kendisini bilmiyorum ya. Dediğim gibi ikili hayat yaşıyor o zaman. Yani şu an kendisi Esin. Erva değil. Yani Erva bu değil. Ben Erva'yı başka tanıdım. Yani ben hastaydım.
Peki belki de sen gerçeklerle yüzleşmek istemiyorsun.
Gitmeden ben hastaydım abla. Belki de. Abla bak ama şöyle bir şey var. Ya ben hastaydım abla. Ya üstüne kustum. Ya insan sevmezse tiskinir ya. Bütün gece nöbet tuttu bende. Anlıyor musun? Sevmeyen kişi yapmaz ki. Niye nöbet tutsun?
Ne zaman?
Gitmeden bir hafta önce mi ne?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.